Arkadaşlar bugün kendime çok gizemli bir makine yapacağım. Bu makine sayesinde de gerçek hayata ışınlanacağım. Arkamda şu an gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Gerçekten çok değişik mekanizmalar var. Şunlara bakın. Bakalım bu da çalışıyor mu? Evet, bu da düzgün bir şekilde çalışıyor. Geriye yapmam gereken çok az şey kaldı. Hemen sandıktan eşyaları alacağım. Ondan sonra da gerçek hayata ışınlanacağım arkadaşlar. İyi izleyin. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten çok heyecanlıyım. Tamamdır. Eşyalarımızı aldım. Buraya yapacağım. Artık başlayabiliriz. Önce hemen bilgisayarı koyalım şuraya. Bakalım makine çalışacak mı? Gerçekten çok heyecanlıyım. Gerçek hayatı çok merak ediyorum. Tamamdır, bilgisayarı koyduk. Gelen giden var mı? Kimse gelmiyor. Kimsenin görmemesi lazım. Çünkü çok gizli işler yapıyoruz. Şunu da şuraya koyalım. Baksanıza çok değişik mekanizmalar var. Şunları da koyacağız arkadaşlar. Çok az kaldı. Daha sonra buraya tabii ki de bir elektrik lazım. O yüzden bunu da koyuyorum. Şuraya hemen kablosunu da çekelim. Tamamdır. Çok az kaldı. Başka hemen şunu da yerleştirelim. Hızlı olmamız gerekiyor. Kimse gelmeden hemen bitirmek istiyorum arkadaşlar. Geriye çok az şey kaldı. Hemen şimdi buraya ışınlanma makinesini de koydum. Gördüğünüz gibi bunun içine girip ışınlanacağız. Hemen şöyle redstone'ları da koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Butonları da koyduk. Buraya basıp çalıştıracağız makineyi. Evet, iç kısmı bitti. Dışarıya birkaç tane daha şey koyacağım. İnsanlar gelmesin. Şuraya tehlike işaretlerini koyduk. Şunları da koyduk arkadaşlar. Tamamdır. Son olarak da buraya elektrikli diken koyacağım. Zaten giremeyecekler arkadaşlar. Girmeleri imkansız olacak. Gördüğünüz gibi elektrik çarpıyor. Aman <laughs> ben de çarptım. Hemen bunları da koyalım.
Anne, sen ne işler çeviriyorsun orada? E, söyle bakalım, bu dikenler de ne böyle?
Köylü bir şey yapmıyorum ben burada. E, sadece birazcık çalışma yapıyorum. Sakın ha gelme buraya. E, zaten istesen de gelemezsin. Gördüğünüz gibi elektrik çarpıyor. Tamamdır, her şey hazır arkadaşlar. Artık makineyi çalıştırabilirim. Önce buradan elektrik vereceğim birazcık. Tamamdır. Şöyle bilgisayardan birkaç tane ayarlama yapalım. Evet, tamam, bitti. Hazır mısınız? Şimdi gerçek hayata gireceğim ve oraya ışınlanacağım arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Hadi bakalım. İlkini çalıştırdım. İkincisine de basıyorum. Hadi bakalım. Aa! Aa, bir dakika. İnanmıyorum. Makine işe yaradı. Şuna bakın arkadaşlar. Gerçekten gerçek hayata geldik. Her şey çok gerçekçi gözüküyor. İnanmıyorum. Şu meşaleye bakın. Kırabiliyor muyuz bakalım? Ah, kırdık arkadaşlar. Bir dakika. Dışarı çıkalım bakalım. Dışarısı nasıl çok merak ediyorum arkadaşlar. Hemen şöyle kapıyı açalım. İnanmıyorum. Şuna bakın. Gerçekten çok efsane gözüküyor. Çok gerçekçi. Bakın burada benim evim var ama çok daha güzel, gerçekçi gözüküyor. Bakalım şu yerleri kırabiliyor muyuz? Oo, <laughs> arkadaşlar şuna bakın. Efsane. Bildiğiniz gerçek hayattayız resmen şu an. Elimde de bir tane elmas kazma var arkadaşlar. Bakalım gördüğünüz gibi daha başka şeyler falan da var. Silah falan da var. Bunları da patlatacağız tabii ki de. Bakalım evime girelim. Şöyle kapıyı açalım arkadaşlar. Evimde ne varmış? Evimde hiçbir şey yok. Bir dakika. Sandık var bakalım. Sandığın içini açalım. Bak sandığın içinde bir şey var mı? Hiçbir şey yok arkadaşlar sandığın içinde. Kıracağım sandığı. <laughs> Kırdık arkadaşlar. Bir dakika. Camları kırabiliyor muyuz? Camları da kırabiliyoruz. Her şeyi kırabiliyoruz ya. Şuna bakın. İnanılmaz bir şey. Çok efsane gözüküyor. Bakalım evimi patlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Patlatabilecek miyim? Gördüğünüz gibi burada pompalı var. Önce pompalıyla ateş edelim bakalım. Kapıyı paramparça ettik. İşte bu. Kapıları biz kırarız arkadaşlar direkt böyle.
Odunları da kırabiliyoruz. Bakalım ocağı kırabilecek miyiz? Oo, ocağı da kırdık. Gerçekten pompalı çok güçlü. Bakın burada daha başka şeyler de var arkadaşlar. Bakın böyle spreyden bir şeyler yazabiliyoruz. Buraya R G yazacağım. Hop işte bu. <laughs> R G yazdık. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Başka ne var? Bakın bununla yangın çıkartabiliyoruz. Evimi yakacağım arkadaşlar. Yakalım bakalım nasıl gözükecek şöyle. İnanmıyorum. Efsane gözüküyor. Çok efsane ya. Bildiğiniz tıpatıp gerçek hayattaki gibi. Evim yanıyor arkadaşlar. <laughs> Bakalım söndürebiliyor muyuz? Bununla da böyle söndürebiliyoruz arkadaşlar. Ama söndürmeyeceğim. Evim yansın bakalım nasıl olacak. Gerçekten efsane bir şekilde yandım. Daha başka burada gördüğünüz gibi neler var? Bomba var. Buraya bir bomba fırlatalım bakalım. Şuraya bomba fırlattım. İki tane nasıl patlayacak? Oo! Oho, efsane. Gerçekten efsane. Bir tane daha atacağım bakalım. Evi patlatalım şöyle arkadaşlar. İşte bu. Bir sürü bomba attım. Bu evi tamamen patlatacağım arkadaşlar. Bir dakika. Benim de canım gitti. Aman ölmeyelim. Dikkat. İnanmıyorum. Bakın attığım bombalardan evde yangın başladı. Arkadaşlar kocaman delik olmuş. İnanmıyorum. Her şey çok gerçekçi. Bir dakika. Başka nasıl bir bomba var? Gördüğünüz gibi burada daha farklı bir bomba var. Şunu da yerleştirelim hemen. Bunu böyle yerleştirebiliyoruz. Bu evi tamamen patlatacağım. Bakalım nasıl olacak. Oo, <laughs> İnanmıyorum. Regalesi bakın kül oldu resmen ya. İnanılmaz gerçekçi bir şey bu. Bakalım şöyle birazcık daha bomba yerleştirelim arkadaşlar. Efsane bir şey. Daha başka nasıl silahlar var? Onlara da bakacağım. Bir dakika kaçalım hemen. Bakalım. Oo, <laughs> ev yok oldu resmen. Şuna bakın, parçaları falan da hala var. Bir dakika. Aman şunu söndürelim arkadaşlar. Tüm köyde yangın çıkmasın. Tamamdır, buradaki yangını söndürdük. Bakın burada başka bir de ne varmış? Roket var galiba. Onu da almaya çalışacağım. Bakın roket var. Bir de roket fırlatalım şöyle. Oo, roket de efsane. Baksanıza bombadan daha etkili bence. Roketi daha çok sevdim. Evi tamamen parça ettik. Paramparça ettik arkadaşlar. Bakın inanılmaz bir şey ya. Her tarafı parçaları yayıldı. Bir dakika. Yalnız yangın da çıkacak. Hemen şöyle yangını da söndürelim arkadaşlar. Oyunum da kasmaya başladı gerçekten. İnanılmaz gerçekçi. Hemen şöyle yangını söndürelim. Tamamdır. Çok fazla yayılmasın her tarafa. Tamam, söndürdük. Bir dakika. Bakın ev paramparça oldu ama hala ayakta duruyor. Yangın da devam ediyor hala. Şöyle yuvarlaktı, burada bir delik açılmış. İnanılmaz bir şey ya. Bakalım bir dakika, ağaç da var. Ağaç kıralım. Ağaç kırmak nasıl oluyor onu da çok merak ettim. Oo, <laughs> inanmıyorum, efsane gözüküyor. Ağacı kırıyoruz arkadaşlar. Çok gerçekçi bir şey. Bakalım şöyle kıralım, aşağı düşecek mi direkt yerinden? Oo, direkt aşağı düşüyor. Bakın yukarıda kalmıyor. İnanılmaz, aşağı düştü ve uçtu gitti arkadaşlar. Tamamdır. Bir dakika. Şuraya doğru gidince oyunum kasıyor. Burada çok büyük bir patlama yarattık. Baksana. Yalnız ev hala sapasağlam duruyor. Buraya birazcık daha bomba fırlatacağım o zaman. Al bakalım, birazcık daha patlatalım şöyle. İşte bu. Burayı tamamen yok etmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım başarabilecek miyim? Şöyle buraya bir sürü çatı katına falan roket fırlatıyoruz. Bir dakika. Kafamıza taş fırlayacak resmen. İnanılmaz bir şey bu. Bakalım patla ev. Yok edeceğim seni. R G'nin gücünü göstereceğim. İşte bu. Şuna bakın regalesi. Ev diye bir şey kalmadı resmen. Parçaları her tarafa yayıldı. Gerçekten çok komik ama bir de çok gerçekçi. Bakın burada hala birazcık taş var. Bunları da şöyle kıracağım. Bunları da roket fırlatalım. İşte bu.
Her şey paramparça oldu. Neyse, buradan başka yerlere gidelim artık. Birazcık sıkıldım. Oo, yalnız bakın benim ev resmen yanıp kül olmuş. Biliyorsunuz burada yangın çıkartmıştık. Bayağı bir neredeyse büyük bir kısmı yanmış arkadaşlar. Daha başka burada bir de tabancamız var. Bakın burada güzel değişik bir tabanca. Çok güçlü değil ama bu da iyi arkadaşlar. Bakalım şöyle tahtaya ateş edelim. Kırabiliyor muyuz? Oo, kırabiliyoruz arkadaşlar. Bakın <laughs> ufak ufak delikler açtık burada. Abi de burada tarla var. Bakalım tarlaya da çıkalım. Şöyle tarladaki işleri halledelim. Bir dakika, çıkamıyoruz buraya. Çıkamıyorsak o zaman biraz kıralım şunu şöyle. Hah, tamam, çıktık arkadaşlar. Burada da buğdaylar var. Çok ilginç yani, bir dakika. O zaman şöyle buraya da bir bomba fırlatalım. Bakalım tarlayı patlatabilecek miyiz arkadaşlar? <laughs> Tarlayı da patlattık. Köydeki her yeri patlatıyoruz. Bu gidişle köyde sağlam ev kalmayacak. Yalnız baksanıza gerçekten çok güzel gözüküyor. İnanmıyorum. Tıpkı gerçek hayat gibi. Bakalım şu evin içine girelim, kapıyı açıp neler varmış burada. Oo, kitaplar falan var. Kitaplara bakın arkadaşlar. Bakalım kırabiliyor muyuz buraya? <laughs> Buraya da kırıyoruz yani. Kütüphaneyi kıralım bakalım şöyle. Yalnız çok güzel gözüküyor. Bakalım üst katta var. Üst kata çıkalım. Üst katta neler varmış. Üst katta pek fazla bir şey yok arkadaşlar. Burada balkon var ama ben balkonu pek fazla sevmedim. O yüzden şöyle yakacağım buraya. Bu evde de ufak bir şöyle yangın çıkartalım. İnanmıyorum, yangın başladı. Bir dakika, kaçalım hemen. <laughs> Tamamdır. Bu evde yaktık. Her tarafı yakıyoruz. Bakalım başka neler varmış. Benim ev hala yanmaya devam ediyor bu arada. Yangın başladığı zaman kolay kolay sönmüyor. Bir dakika, yatak buldum. <laughs> İşte bu. Burada uyuyabilirim. Çok yoruldum valla. Uyuyalım mı birazcık? Bir dakika, yatağı da kıracağım. <laughs> Her şeyi kırıyoruz. Baksanıza, inanılmaz bir şey ya. Çok güzel kırılıyor arkadaşlar. Burada kırmak, bir şeyleri patlatmak çok eğlenceli. Yatağı resmen kırdık, yok ettik. Bir dakika, evi de yok edeceğim şöyle. Eve de birazcık bomba yerleştireceğim. Tamamdır, kaçalım hemen. İki tane bomba yerleştirdim bakalım. Oo. Evet. <laughs> Şuna bakın. Meşale dışarı fırladım. İnanmıyorum, çok efsane ya. Gerçekten her şey çok gerçekçi. Bir dakika, birkaç tane daha bomba yerleştirelim şuraya. Şu, bu ufak ev yani, gördüğünüz gibi çok fazla büyük bir ev değil. Buradaki her tarafı patlatabiliriz. Şöyle birkaç tane daha yerleştirdim. İki tane daha yerleştirdim. Kaçalım hemen şöyle. Olamaz, burası da patlayacak. İşte bu. Burasını da patlattık. Her tarafta da yangın çıkacak. Bir dakika. Yangını söndürelim şöyle. Daha fazla yangın istemiyorum diyecektim. Bir dakika, yanlış oldum. Daha fazla yangın çıkarttım. Yangını söndürelim hemen. Yanında T N T var bu arada, gördünüz mü? T N T'yi patlatırsam tüm dünya patlar gibi. Bakın burada bir tane daha bir T N T var ama T N T'yi patlatmayacağım. T N T dursun. Sadece tek bir T N T'miz var. Bakalım buradaki yangın da devam ediyor. Ama bununla uğraşamayacağım. Söndürmeyeceğim arkadaşlar. Kalsın. Bakalım birazcık daha gezelim. Başka bir şeyler bulabilecek miyiz? Buraya girdim mi ben daha önce? Bir dakika. Açamıyorum kapıyı. Kapı açılmıyor arkadaşlar. O zaman ben de kırarım kapıyı şöyle. Tamam, girdik. Burada da bir yatak var. Bakalım yatağa ateş edelim şöyle.
Oo, gerçekten pompalı da çok efsane bir şey. Her tarafı kırıyoruz. Camları falan da kırdık. Aa, sandık var. Bir tane daha sandık buldum. Bakalım bunun içinden güzel bir şey çıkacak mı? Ne çıktı? Değişik bir şey çıktı. Bu ne böyle? Elmas mı yoksa? Elmas bulduk arkadaşlar. <laughs> Sandığın içinden elmas bulduk. Bakalım elması kırabiliyor muyuz? Aa, elması kıramıyorum. Elmas çok sağlam. Neyse dışarı çıkalım arkadaşlar. Son bir kez büyük bir patlama yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi burada bombam var. Hangi evi patlatsam bu evi patlatacağım. Çok fazla koyacağım bomba. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Koyabildiğim kadar koyacağım. Bir sürü koydum. Bakın şimdi nasıl patlayacak ev. Oo, işte bu. Evi resmen yok ettik arkadaşlar. Şuna bakın, her taraf duman muman oldu. Ev yok oldu. Aa, burada çalışma masası da bulduk. Çalışma masasını da şöyle kıralım. Tamamdır. Çalışma masasını da kırdık. Evet, çok güzel arkadaşlar gerçek hayat. Bir dakika, ne oluyor? Aa, ah, geri döndük arkadaşlar. Normal köyümüze tekrardan geri geldik. İnanmıyorum. Gerçek hayat çok zevkliydi. Bugün efsane bir makine yaptım ve gerçek hayata girdim arkadaşlar. Eğer siz de beğendiyseniz yorumlara bir yazın. Yanında iki tane video var. Onları da izleyebilirsiniz. Onlar da çok güzel videolar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. iki milyon abone olacağız. Herkes kanala abone olsun ve videoyu beğenip bildirimleri açsın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.